Tofaşçı Hakan Usta. Arabamda çekiş problemi vardı. Avans ayarı yapıldı, gaz ayarı yapıldı. Kolay gelsin Hakan Usta.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Arabamda çekiş problemi vardı.
Tamam.
Avans ayarını yaptın, gaz ayarını yaptın.
Tamam, Araba çalışıyor, kontrolünü bir defa yapayım da.
Çekiş düzeldi.
Anahtar versene. Kol açar mısın?
Teşekkürler.
Hava da soğudu ya. Yani herkese iyi akşamlar. Bizim Şaban Usta'yı da bir gösterir misiniz kaportacı? Tofaş üstüne kaporta işi olduğu zaman Bostan Sanayi'de, İçerenköy'de Şaban Usta'ma getirin.
Senin dükkanın altında.
Gel.
Sen ayrı yaptın, gene bir kontrol edersin.
Tamam, Gel kardeşim. Açsana.
Kaputu aç kapı.
Senin araban arızası beni göster. Lambayı yak abisi.
Çekiş düşüklüğü vardı.
Benim şarjım yok abi, kapandı şarjım. Senin arabanın arızasını yaptım. Tamam mı? Arabanın iki diş sentesi kaçtı. Onu düzelttim. Ama 4, 5, 6 iliş kaçık olsaydı siboba eğerdi. Allah'tan eğmemiş. Araban şu anda güzel çalışıyor. Bak tıkır tıkır çalışıyor.
Ayarları da yapıldı, avans ayarı.
Avansın, yani sen sadece arabayı karıştırmayın, tamam mı? Şu anda tamam mı? Korkma, bir şey yok. Tamam mı? Arabanın iki diş sentesi kaçmadığından dolayı yani siboplar biraz açık kalıyordu. Hallettim kardeşim, sıkıntı yok. Şimdi şu anda bir tur at gel, tamam mı kardeşim? İkide bir avans ayarını yapayım. Allah yolunu açık etsin. Başka bir işin var mı kardeşim?
Amin, amin usta. Bak, şu anlık yok. Teşekkürler.
Şey, herkese Allah razı olsun.
Ustamız güvenilir.
Artık o güçlerini bilir. Herkese iyi akşamlar olsun. Allah'a emanet olun.